SEMİNERDE internetin zararları anlatıldı. Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü internetin bilinçli kullanımı ve zararları konulu bir toplantı düzenledi. İlçe Emniyet Müdürlüğü konferans salonunda düzenlenen toplantıda konuşan Kaymakam Harun Sarıfakıoğulları, çocuklarımızın geleceğine yön verme konusunda bu tür projelerin önemli olduğunu belirtti. İlçe genelinde suçun önlenmesi anlamında hem İlçe Emniyet Müdürlüğü hem de İlçe Jandarma Komutanlığımız suçun önlenmesi anlamında bir proje ofisi gibi çalıştığını ifade eden Sarıfakıoğulları sözlerine şöyle devam etti.
İnternetin bilinçli kullanımı ve zararları konulu proje bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz.
İlk hedefimiz suçun işlemeden önce önlenmesi. Eğer her halükarda suç işlenmişse de buna yönelik olarak gerekli tedbirlerin alınması. Burada bizim İlçe Emniyet Müdürlüğümüzün yine Milli Eğitim, Müftülük ve Sosyal Hizmetler olarak bunun yanı sıra yine Rehberlik Araştırma Merkezimizin bir projeleri var. Biraz sonra arkadaşlarımız burada gerekli bilgilendirmeleri yapacaklar. Ben ondan önce bir kısa az öz bizim kendi yaşadığımız sorunlar, sıkıntılardan bahsetmek istiyorum. Tabii bu suçun önlenmesinde de yani biz sadece polisiye tedbirlerle suçları önlemek yani mümkün değil. Bunlar da özellikle öğretmenlerimize büyük görev düşüyor. Okullarımızda öğrencilerimize bu interneti kullanacağız. Artık engelleme şansımız yok. Çocukları biz ne kadar kısıtlarsak kısıtlayalım bir şekilde bunu kullanmaya devam edecek. Şimdi görüyoruz aileler kısıtlamış. Çocuk bir şekilde evden işte para yürütüyor diyelim, internet kafeye gidiyor yine kullanıyor. Veya işte artık internet cebimizde, hepimizin cebimizde taşıyoruz. Yani bunu kullanacağız ama bunu kullanırken de doğru kullanmayı öğreneceğiz.
Anlamlı çocuklarımızın geleceğine yön verme konusunda Umut Var projeye imzası olan arkadaşlarımızı da kutluyorum. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Hem İlçe Emniyet Müdürlüğümüz hem Jandarma Komutanlığımız suçun önlenmesi anlamında bir proje ofisi gibi aynı zamanda çalışıyorlar. Bundan dolayı gurur duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum ve hem kendilerini kurum olarak hem çalışanlarını tebrik ediyorum. Gerçekten güzel projelere imza atıyorlar. Çocuklarımızı elbette koruyacağız. Çocuklarımız bizim göz bebeklerimiz. Nasıl onların sokakta kimlerle arkadaşlık ettiklerini, kimlerle diyalog kurduğunu ebeveyn olarak araştırıyor isek, internet ortamında da kimlerle iletişim kurduğunu ve kimlerle diyalog içerisinde olduğunu İnceleyeceğiz, araştıracağız, takip edeceğiz. Bu bizlerin ebeveyn olarak görevleri. Çünkü sosyal medya, internet ortamı her türlü tehdide de aynı zamanda açık. Bunun önlenmesi, bunun bertaraf edilmesi adına siz velilere, öğretmenlere gerçekten çok büyük görev düşüyor. Bununla ilgili arkadaşlarımız başta okullar olmak üzere sivil toplum kuruluşları nezdinde bir proje hazırladılar. Biraz sonra bunun detaylarını göreceksiniz. Yine uyuşturucu ile mücadele konusunda da önleyici tedbirler kapsamında arkadaşlarımız okullar başta olmak üzere umumun kullandığı alanları sürekli takip etmekteler. Alanın, çevrenin, çocuklarımızın üzerinde mutlaka gözlerinin, kulaklarının olması gerekiyor. Bunun için de sizlere önemli sorumluluklar, önemli görevler.